İlah olmayan göklerin, yerin ve arasında ne varsa her şeyin tek sahibi, alemlerin Rabbi Allah. Elbette ki her şeyi bilen, her şeyi kuşatan, her şeyden haberdardır. Rabbimiz bizi e, rahmetin içinde yaşatsın ve bize doğru konuşanlardan kılsın. E, şimdi bir e, şey konusu, e, ortalıkta fitne kalmayıp din Allah'ın oluncaya kadar savaşmaya, mücadeleye devam edeceğiz elbette ki. Bunun manasını e, bilen bilir Allah'ın izniyle. Allah'ın rahmet dolu, nur dolu e, buyrukları hakim oluncaya kadar mücadele müminler e, için asla bitmez. E, bittiğini e, düşünen varsa da Allah'ın e, bu konudaki kesin emrini e, anlamaktan e, aciz kimsedir. Bunu altını karalayalım. Gece gündüz biz galip Allah'ın izniyle hakikat galip geldikten sonra bir de bunun koruması vardır. Bunu da e, inşallah ki daima hatırlayalım. Şimdi bir e, e, Allah'ın izniyle kardeşime e, şey söyledim. E, bir e,
İman ettiğinizi
şuraya bir bakalım, burada ne var.
alemlerin Rabbi kitabı indiren Allah'ın yoluna sizi çıkaracak yöntemleri, yöntemlerden söz etmiyor muyum? Allah'ın izniyle onları size e, düzgün bir nizam ile, bir tertip ile, bir yöntem ile size aktarmıyor muyum? Ağır gelen nedir nefsinize? Bu apaçık bir şekilde bunun bir hile olduğunu görmüyor musunuz? Şeytan insan
Bu videoyu birkaç defa paylaştım. Bunu e, dinleyin. Gerçekten şeytan insanın apaçık bir düşmanıdır ve ona çeşitli hileler kurar ki onu Allah yolundan e, alıkoymak için. E, bu e, eğer ki Allah Resulü kardeşime yazdığım mesaj bir sebep üzerinden bunu yazmıştım. Ali Muhammed kardeşime. Bu ekran ışığı neyse önemli değil. E, böyle dursun. E, şimdi inşallah onu size okuyacağım. Rabbimiz rahmetini üzerimize e, daim kılsın. Gerçekten o görünen de görünmeyen de bilendir. Her şeyi bilgiyle kuşatandır. E, bir dilediği dışında bir şeyin olmasının zati bir ihtimali yoktur. Eğer ki Allah Resulü ile bir hüküm okuduysa, Allah'ın Allah Resulü ile açık ayetiyle ortaya koydu, Resulü ile okudu, okuduysa artık Allah'ın Resulü okuduğu hükmü dinleyen müvahhid bir inanan kişi e, bunun üzerine gidip sağdan solda kendine göre bir hüküm arayayım dersen <laughs> burada özne bir oraya gidiyor, bir buraya geliyor. Ama maksat anlaşılsın. Ee, esas odur. O zaman sen Allah'a da Resulüne de iman etmediğin ve şeytanın seni kuşkuya düşürdüğü yola girdiğin anlamına gelir. Bu da kendine Allah korusun zulmetmektir. Allah her şeyden haberdardır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu e, Allah'ın yani bugün ilim kapılarını açmış Resulünü iyi tanımanız için, ama siz çeşitli sebeplerle e, onu e, tanımamak için kendi e, şeylerinizi e, ona e, yani dayatmak için kendi bilgi, bilgi zannettiklerinizi onunla mücadeleye kalkışırsanız veya siz anlamaya başladınız ama nefsinize ağır e, geliyor diye bir şeyleri sırf onun peşinden eğer ki e, e, terk ederseniz Allah'ın buyruğunu, yine de kendinize ağır bir şekilde zulüm etmiş olursunuz. Bu e, Mahmut e, kardeşimle dün bir mücadelemiz oldu. Dün akşam işte çeşitli sebeplerle zaten inkâr ediyor bunu, başka videolarda da konuştuk. İşte hiçbir şekilde yanaşmıyor. E, o kafasının içerisinde koyduğu put, işte son nebi geldi gitti, Hazreti Muhammed e, oydu bitti. E, yani Hazreti Muhammed olarak bilinen kişi odur, evet. Ama Allah Muhammed ismini bir bilgiyle e, kitapta gizledi. Bilerek Ahmet ismini İsa Aleyhisselam'dan sonra kullandırttı. Bilerek e, işte özellikle kimliğini tanıtırken Muhammed'i e, erkeklerinizin birinin babası olmayan Muhammed e, Hateme Nebi dedi. Yani bunu da bir sürü insanlar çeşitli Zeyd meselesi, işte rical kelimesi, bunu defaatle konuştuk zaten. E, ama yani bu nasıl bir puta dönüştüğünde insan nasıl mahvettiğini e, tam daha iyi e, idrak etmeniz hasebiyle e, tekrar altını Allah'ın izniyle e, karalıyorum. Bunu nedenli bir e, belaya insana, e, insan için dönüşebildiğini insan görüyor. Işığı açalım, farklı bir ton olsun. Evet, bu taraftan da hamdolsun güzel bir e, evet, şey var, ışık var o tarafta. Yani bir insan bir şeyi kendisine put edindikten sonra onu kırması neredeyse olanaksız bir e, duruma e, kadar e, gidebiliyor. Bunu zaten e, nice defa tanık e, olduk ve yine olmaya e, devam ediyoruz. Şimdi e, bu konuda e, biraderle mücadelemiz işte aileyle, insanlarla zaten devam ediyor. Bu Allah'ın dilediği süre kadar hükmünü verip gerçekten temiz kalpler hakikat açılana kadar da devam edecek. E, şu anda Ali Muhammed, işte gerekli kız kardeşim, insanlar e, tanımaya başladı. İşte bu gruba ekleme e, talepleri artmaya başladı. İşte arkadaşlık isteği e, yani nerede, çok çok azdan, belki e, yok denecek kadar azdan şu anda e, başka bir boyuta doğru, subhanallah, ben bugün fark ettim, birkaç gündür e, gitmeye başladı. İnsanlar düşünen, tartan, ölçen, işte o bir tanesi yazmış geçen gün, e, Allah razı olsun, hakikat konuşuyorsun diye. Yani dinleyen kişi hakikatiyle olmayan birbirinden zaten ayıklaması zor değildir. Ve bunun etrafında e, hakikate e, Değer vererek, yani hakikate akıl sahibi değer verir. E, bunun daha fazlasını yönelmesi keza Allah'ın izni akıl sahibi kimselerin tutacağı yoldur. Bu e, hasep ile Allah'ın dilediği süre boyunca bu mücadele devam edecek. Yani şimdi mesela Ali Kemal e, bu konuda yoğun bir şekilde itirazda bulunuyor. E, işte dün Mücahit'le kendisi e, işte e, böyle gırgır şamata alaya e, aldılar. E, bunun üzerinden Allah'ın izniyle e, bir e, yani birçok konular konuşmuştuk. İşte e, hiç e, yani ihtimal vermemelerini e, özellikle onlara da hatırlatmıştım. Siz şimdi hiç ihtimal e, yani ihtimal vermek de istemiyorsunuz. Öyle bir şeyin gerçekliğini ol, olma ihtimali vermiyorsunuz ki size o gerçeklik açılmaya başlasın. Yani siz böyle bir şeyi kendi iç dünyanızda bunu felaket olarak algılıyorsunuz. Oysa bu bir rahmet e, haberi, davetidir. Evet, şeyi konuştuk. Lokman Suresinin bir önceki videoda Allah'ın izniyle bir yere kadar kurtuluşa eren, e, hidayeti bulan, Allah'ın rahmetinin içinde yaşayacak kimseler, işte kitap, e, Elif, La, Mim, bunlar ayetli, hikmetli kitabın ayetleridir. E, hidayet ve rahmettir muhsinlere. E, onlar ki e, dosdoğru salatlarını ikame ederler. Mutlaka o videoyu izleyin, zekatlarına Allah daima fayda yönünü kovalarlar ve onlar ahirete kesin inanırlar. İşte Rablerinden bir hidayet üzere olan işte kurtuluşa erenler onlardır. Bismillahirrahmanirrahim. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي اللَّهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللّٰهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا اُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. İnsanlarda o kimse var ki boş sözün boş olanını satın alır. Yani bunu şu anda şu dönemde bilhassa Ali Kemal Mahmut, işte etraftakiler sıkça bunu sergiliyorlar. Esasında bir ben bu kadar yoğun bir mücadele içerisindeki bunlarla çeşitli şekillerde nice defa işte artık ayrılmayı düşünmedim değil, elbette düşündüm ama Allah'ın bir hikmetle olaylar meydana getirdiğini, sabır etmem gerektiğini ve bilhassa yeğenlerim, küçük yeğenlerimin onların da zehirlenmemeleri gibi için onlara Allah'ın izniyle yardımda bulunmam gerektiğini Rabbim bir bilgiyle bu emri veriyor ki zaten o büyük zamanların bir provası da gerçekleşiyor. Ha, elbette ki Allah sabredenleri sever. Elbette ki Allah kurtuluş Başarılar e, o imtihanların nihayetinde e, sabreden, Allah'a tevekkül edenleridir. Yani bu yüzden de bu kişiler işte benim e, işte bu Allah'ın yolunda bütün gücümle çalış, e, mücadele verirken işte bir e, işte eskisi gibi bunlara para vermemem büyük bir ayıp, noksanlık olarak al, algılıyorlar ve bunun etrafında geziyorlar. Bırakmıyorlar ki inanmak da istemiyorlar zaten. Bunu da kendilerine bir bahane sebebi yapıyorlar. İşte Allah emri geldikten sonra geçerli, eğer kısmen geçerli olsa da Allah'ın emri karşısında hiçbir şey ayakta kalamaz. İnsanın algısının bittiği, aklının almadığı yerde Allah'ın hikmeti başlar ve Allah kimse zulmetmesin. Geçmişi, geleceği, gaybı kuşatmış ve buna göre hareket eder. Yani ben bana işte bir şey, bir fayda vermiyorsun dediği yerde onun verdiğinin belki sayısız Allah'ın bileceği kat sayıda bir fayda e, sağlıyorum. Ama o bunun e, işte ekonomi kısmına bakıyor sadece ve bunu anlamıyor. İşte insanların zihinlerinde işte hayatlarının şekillenmesine, kararlar almalarına nice yerde nasıl Allah'ın izniyle yer edindiğimi göremiyor tabii ki kendisi tamamen buna karşı geldiği için ve insanlar da kimileri sözün boş olanını alır ve Allah'ın yolunda sapıtmak için bilgisizce onu bir eğlence konusu yapar. İşte onlar için aşağılayıcı bir azap vardır. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّا مُسْتَكْبِرًا كَأَنْ لَمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا. Ve okunduğu zaman ona karşı ayetlerimiz arkasını dönüp kibirlenir, sanki onları işitmedi, sanki kulaklarında bir ağırlık var. Yani ne kadar acayip bir olay. Bizi korusun ya Rahman. فَبَشِّرُهُ فَبَشِّرُهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Ona elim bir azabı müjdele diyor Allah. İnnellezîne âmenû ve amilûs-sâlihâti lehum cennâtun na'îm. Şüphesiz iman eden, yani tövbe eder, hangi duruma ulaşmış olursa olsun tövbe edip, iman edip salih işler, Allah'ın razı olduğu o yola revan olanlara naim cennetleri vardır. Halidîne fîhâ ve alallâhi hakka. İçinde daima ebediyen kalacaklar, Allah'ın hak vaadi. Ve huvel azizul hakim. Allah aziz, yegane galip. Zaten her şeyin üzerinde hakimdir. Zaten hikmet, her işi hikmetle yapmakta, zaten her şeyi kuşatmış. Zaten onun emri yerine gelmektedir. Subhanallah. Halakas semavati halakas semavati bi gayri amadin teravnaha ve elqa fil ardı ravasiye en temide bikum ve bethe fiha min kulli dabbe ve enzelna mines semai ma'a fe enbetna fiha min kulli zevcin kerim. Gökleri onları görebildiğiniz direk olmadan yarattı. Subhanallah, Subhanallah.
Ve yeryüzünü sarsılmaz dağlar koydu. Siz sarsmasın diye ve her türlü hayvanları da orada canlardan yaratıp yaydı. İndirdik, gökten bir su indirdik. Onunla yeryüzünün bitkisini çıkardık diyor Allah. Her şeyin faydalı çiftlerden, bitkilerden çıkardık. Hâzâ halkullâhi fe'erûnî mâzâ halakallezîne min dûnihi beliz-zâlimûne fî delâlin mubîn. İşte bu Allah'ın yaratılışıdır. Her şeyi yaratan, gökleri yerin hakimi ve her şeyi açıklayandır. Bu zalim bir tanesi diyor. Hayır o diyor. O Zeus yapmadığı ne belli? Ben de Allah'ın izniyle dedim. Zeus getirsin kitabını. En iyi açıklama yapan kimse ilah olur. İşte saçmalıyor diyor. Zeus neden açıklasın kendini, öyle istiyor. Yani o zaman her şeye sen tanrı dersin. Nice cahil adamın düştüğü gibi ilah kendini kanıtlar olduğu gibi subhanallah. Biz de o bilgi harekette, akıl, e, delil e, çerçevesinde adım atarız. Elbette samimi olan, dürüst olanlardan başkası bunu algılayamaz. İşte bunlar Allah'ın yaratılışı, indirdiği, öğrettiğidir. Onun dışındaki o kimsenin neler yarattığını, neler yaptığını, neler indirdiğini bir gösterin bakalım. Hayır, zalimler apaçık bir sapıklık içerisindeler. Subhanallah, zalimler apaçık bir sapıklık içindeler. Yani Rabbimiz bizi kendine kıyan bilmezlerin halinden korusun. Mahmut'a e, dün bir olay yaşamıştık. Allah duayı haram kat, e, kılmadığı tüm kullarını bağışlasın inşallah. Ona bu olay nihayetinde mesaj atmıştım. Akşam bir an dinlemeyip kendi e, karşı olup savaştığım şeyler bana iftirayla yakıştırdığın gibi din konusunda, din konusunda havadan öğrendiğimiz hak batıl karışık şeyleri bir an bırakmıyor. Ben de eskiden bu gruptandım. Havadan öğrendiğimiz bir şeyleri bir an bırakmıyor ve açık iftiralar ile hakikati anlamaktan kendinizi mahrum ediyorsunuz. Yani anlamaya çalışmıyorsunuz, zanlı kovalıyorsunuz, gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz. Dün Mücahit'e dedim, böyle güldü, eğlendi, bir şeyler söyledi. Dedim gerçekten az bir düşünsen, gerçekten akıl taşıyorsan kendinin bu söylediklerin dahilinde nasıl işte o kitapta azgın kafirlerin karakterini nasıl üzerine giydiğini az düşünsen anlarsın dedim. Hiç ürpermiyor musun? Nasıl bir ahiret inancı bu? Yani gerçekten cenneti istiyor musun dedim. İstiyorum tabii ki. Allah cenneti kime vereceğini söylüyor. Canını ve malını Allah yolunda, karşılığını canını ve malını Allah'a teslim edene. Yani bu e, bu konuda Allah'ın izniyle e, hakikatler ortada. İşte e, Mahmut'la bir münakaşamız oldu. Ancak her nice hay, e, nice hayırlar vardır şer olaylarda. Allah tüm üzerine gazap kulla, e, üzerine e, Allah üzerine gazap yazmadığı kullarını bağışlasın. Şeytanın oyuncağı olmaktan ve açık cehaletten e, bizi e, her halden bütün temiz kalpleri korusun. Evet, gerçekten e, insan Allah'ın razı olduğu hal ile yaşamadığı zaman şeytan onu derhal aldatabilir. Bu yüzden de Allah'ın razı olduğu hali gözetelim. E, biz Allah'ın razı olduğu hali e, gözetip dinlediğimizde bizim inşallah e, Yani <laughs> şeytan insana fısıltılar verir.
Sana bir takım fısıltılar
Biz eğer ki dinlersek, Allah'a güvenirsek, tartarsak, ölçersek, kitaba hakem yaparsak, samimiysek evvela her şeyden önce, o zaman Allah'ın bize hakikat açması uzak olmaz. İnşallah ki yakın, Allah'ın bildiği yakın zamanda tüm yiğit, temiz kalpli e, dinde kardeşlerimle kavuşacağımız günler gelecek. Hüküm Allah'ındır. O her şeyi